Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Fortnite, e, Fortnite resmi YouTube kanalında yeni bir video paylaştı. Spoiler arkadaşlar, bu bir nevi spoiler videosu, yeni sezon öncesi spoiler videosunu yayınladı en sonunda arkadaşlar. E, şimdi biraz hem bir gameplay tadında bir yeni mod gelmiş, hem onu oynayacağız arkadaşlar, hem de o ne alsak M dört alalım, hem de ye-, o yeni modu arkadaşlar, yani yeni yayınlanan videoyu size getireceğim. Hatta isterseniz ben burada bir susayım. Size o videoyu arkadaşlar, yani ses kaydını direkt, inşallah telif yemez tabii video. Size göstereyim arkadaşlar. Ben burada susuyorum. Videoyu dikkatlice, yani ses kaydını dikkatlice izleyebilirsiniz. Burada burada oyunun sesini de kısacağım.
Gerçeklik günlüğü ne önemi var ki? Kimse dinlemeyecekse bu günlükleri kaydetmenin ne anlamı var? Sıfır noktasının kontrolünü kaybettik. Bu, bunun ne demek olduğunu anlıyor musun? Sanmıyorum çünkü kimse bir şey yapmıyor. Ben hayatımı örgüte adadım. Her şeyimi verdim. Peki niçin? Oturup gerçekliğin sonlanmasını izlemek için mi? Bu biz değiliz. En azından ben değilim. Artık değil.
Bir harita ya da tamamen değişmiş bir harita bekliyor arkadaşlar. Ve sonrasında şu an ekranınıza bir görüntü getirdim. Orada altta yazıyor ki arkadaşlar, Ajan Jonesy örgüt için her şeyini verdi. Peki ne için bunu yaptı diye bir yazı var arkadaşlar. Ee, şunu şöyle söyleyebilirim. Peki ne için bunu yaptı? Ajan Jonesy sıfır noktasının kontrolünü sağlayabilmek için her şeyini örgüt için verdi arkadaşlar. Yani bakalım yeni sezon neler olacak. Şu an aklıma teori videosu yok. Bunları size sadece izletmek için şey yaptım. İsterseniz şöyle gameplay'imize devam edelim. Ama ben videoya çok etkilendim arkadaşlar. Çünkü yani bizim Bambi diye tanıdığımız Jonesy bildiğiniz bir sinirli bir şekilde söylüyor yani bunu. Sanki sinirlenmiş artık, bıkmış işten gibi bir yani tavrı var. Bir de arkadaşlar farkındaysanız orada diyor ki biz bu değiliz. Ben bu değilim diyor. Bu da ne anlama geliyor? Ha, hatırlarsanız hani bir boss vardı arkadaşlar. İçinden Rockstar falan çıkıyordu. Ee, hani o boss öldürdüm ne oluyordu arkadaşlar? İlkten böyle holograma dönüşmüyordu. Sonradan holograma dönüşüyordu. Bakın Jonesy ne diyor? Biz bu değiliz. Arkadaşlar yani biz bu evrende gerçek değiliz. Biz gerçek insanlar değiliz diyor. Zaten bunun da en büyük kanıtı o hologram. Yani holograma dönüşen boss. Bunun en büyük kanıtı. Yani biz bu evrende gerçek olmadığımız için arkadaşlar öldü mü holograma dönüşüyoruz. Hatırlarsanız bir de biz yani mesela Battle Royale'e girdim öldü mü ne oluyor? Bir üstten robot geliyor. Bizim kristallerimizi alıyor götürüyor gibi bir şey oluyor işte orada. Biz gerçek değiliz. İşte ondan kaynaklı arkadaşlar. Orada biraz saçmaladım ama işte bu evrende bizler aslında gerçek değiliz arkadaşlar. Bizler aslında birer hologramız ama bir nevi yani vücut bulmuş bir hologramız. Öyle bir şey işte arkadaşlar. Yani umarım çok güzel bir şey olur eventte. Yani event dediğimde şey yani tek kişinin izleyebileceği bir event. Bunları orada öldürelim. Ben böyle gameplay'li seviyorum şey yapmasını. Dur lan.
Şöyle. İki kişi kalmışız bu arada. Dur. Mod da güzel bu arada arkadaşlar. Moda girmenizi öneririm. Yani event'e son üç gün kaldı. Gerçi ben bu videoyu çekerken son üç gün kaldı. Siz izlerken büyük ihtimalle son iki gün kalmıştır. Şöyle. Arkadaşlar. Dur lan vurma. Heh. Yani ben cidden çok merak ediyorum. Çünkü Fortnite bu sezon en iddialı eventini yapacak arkadaşlar. Orada da zaten Jonesy diyor ki işte e, sıfır noktasının kontrolünü kaybettik. Yani döngü, döngü artık gidecek ve bunun yani hiç kimse bunun için bir şey yapmıyor diyor arkadaşlar. Yani Jonesy artık sinirlenmiş. Bıkmış gibi bir şey artık. Ya kardeş bir gidin de şöyle bir teori yapayım. Bir durun ya. Demek ki arkadaşlar e, bu ne anlama geliyor? Sıfır noktası patlayacak ve tamamıyla deforme olmuş ya da başka bir haritaya gideceğiz. Çünkü artık buradan çok sıkıldık arkadaşlar. Bu arada çok sıktı işte, hiç değişim falan yok. Eski harita Chapter bir haritası ne güzel. Yani hareketli bir haritaydı arkadaşlar. Her zaman değişiyordu. Ve bu da oyuncuların hoşuna gidiyordu. Tabi bazı oyuncuların da hoşuna gitmiyordu. Sadeliği seven oyuncuların. Ama genelinin hoşuna gidiyordu. Bakalım bu sezon ne yapacaklar çok merak ediyorum. Umarım ya yani aslında değişik bir haritayla gelseler daha iyi olur. Ya da şöyle bir şey de yapabilir arkadaşlar. Chapter birin haritasını bu haritaya getirebilir. Yani biraz karman çorman bir şey yapabilirler. Öyle de iyi olabilir aslında. Farklı bir haritaya geçeceklerine. Çünkü benim bildiğim Chapter üçte yeni bir haritaya geçerler. Yani yeter güzel bir sezon olsun. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Beyler girin buraya. Hadi bakalım. Yani o videoyu izlediniz. Ben video izledim. Çok yani biraz merak içindeyim. Cidden. Şu kapıyı açalım iki yüz elli altına. Bu modu bu arada daha önce oynamıştım. Yani hoş. Tamam, açtık kapıyı. Oy geldi bak. Yürü git. Tamam, şunu da şöyle öldürdük. Sen de öl. En iyisi buradan devam edelim. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle siz ölün. Şöyle. Tamamdır. A K'yi almayacağım. Yalnız mod efsane. Yani mod efsane ama ben çok heyecanlıyım ya arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz yani neden heyecanlısın? E ben çok merak ediyorum cidden. Yani gerçi tek kişilik bir event olacak ama ben yine de çok merak ediyorum. Şöyle. Patla. Lan durun lan. Bir durun. Bir durun oğlum, ne çok geldiniz.
Oy. Psikopat seni. Ben tek başıma ilerliyorum. Bizim adamlar sonradan sonradan geliyor. Oğlum wave bitti, sen ne yapıyorsun burada? Şunu açalım. Beyler gelin beyler, ben açıyorum kapıyı size. Şimdi buradan hangi kapıyı açacaktık? Buradan o kapıyı açacağız. Tamam. Gerçi burası da var da burayı açacağım bu sefer ya. Şöyle öldürürüm. Yalnız bu boz şeyler biraz da zor oluyor, zombiler. Uy, direkt dibimde spamlandı. Ne diyor? Ee, bir şey diyor ama. Siz bir ölün bakayım. Abimiz Tommy Gun almış. Güzel. Şöyle. Yani arkadaşlar bu arada e, video teori videosu değildir. Onu da söyleyeyim. Yani teori duymaya gelenler varsa yani ondan buradan duyurusunu yapayım. Teori videosu değil. Sadece size bu e, yayınlanan ses kaydını dinletmek istedim. Bir de bazı söylemem gereken şeyler vardı. Onları söyledim. Gameplay'imize devam edelim. Bu arada bu videoda zaten sezonun son videosu. Onun da duyurusunu yapayım. Sezonun son Fortnite videosu. Şöyle. Büyük ihtimalle sizden arkadaşlar e, yeni sezon geldiğinde çok büyük bir güncelleme gelecek. Çünkü eventi güncelleme birlikte getirecekleri için. Yani bayağı büyük bir on gigabayt üzerinde bir güncelleme gelebilir. Ama umarım böyle bir yedi sekizlik gelir de, çünkü güncelleme, güncelleyemeyenler de var arkadaşlar. Güncelleyemeyenler olduğu için biraz sıkıntı çıkarıyor. Çok büyük güncellemeler. Oğlum siz çok zor ölüyorsunuz ama. Siz cidden çok zor ölüyorsunuz. Beyler gelin beyler. Dur bir dakika. Ben şurayı açayım. Lan hoş. Tamamdır. Bizim adamlar nerede? Oo bak burası bir yıkıntıya doğru gidiyor. Hop başladık. Tertemiz. Buradan giremezler büyük bir ihtimal. Oha giriyorlar. Vay anasını. Bakalım Fortnite şu an yani beşinci sezonun son Fortnite gameplay videosu. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Bu arada ben modu çok sevdim ya. Şöyle. Şöyle. Bu arada arkadaşlar modun sonu yok. Ee, orada yani o yüzden de modu hemen bitirebilirim videoyu. Şöyle gel bakayım sen de. Tertemiz. Sen de gel. Siz de gelin abisi. Tamam, burayı açabiliriz. Açtım. Gelin yiyenler buraya. Şu wave bitsin gelir herhalde buraya doğru.
Ya oğlum ne biçim geliyorsunuz? Geber ulan. Oha! Nereden nereye girdi? Hop şöyle. Mod tam stres atmalık bu arada ya. Bak bunlar direkt headshot tek yiyor. Beyler toplanın, beyler toplanın. Gel gel gel. Yalnız benim S M G mermim bitmiş. Ee, öyle bir sıkıntım var. Beyler buraya gelsenize, siz nereye gidiyorsunuz? Dur bakayım ben de şuraya gideyim bari. Arkanızda olan. Oğlum dibimde spawn oldu. Oha. Tertemiz. Burada acaba mermi mi iş yapacağız da benim mermiye ihtiyacım var biraz. O yüzden e, bir base'e dönmem gerekiyor benim. Dur gerçi burada var ya S M G mermisi. Ya oğlum bir durun lan. Ne biçim saldırıyorsunuz öyle? Oha oha. Lan oğlum içimde spam oldular. İçimde spam oldular. Mi girdiler? Abi mod efsane ya. Tam stres atmalık bir mod. Lan hoş. Zombiye de hoş diyen ben. Ben kendimi tebrik ediyorum. Şöyle. Sen de bir git bakayım ayak altından. Oğlum ölmüyor. Öldü hele şükür, tamam. Gir şuradan içeri. Ama ben bunların oraya nasıl gideceğim? Sen de öyle bakayım. Dur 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 dur. Sen sonradan gel. Hadi. Lan durun lan durun. Oğlum bir şey. Hele şükür hele şükür. Tamam artık rahatız. Rahat rahat gidebiliriz adamların yanına doğru. Daha sonra biraz M dört mermisi alsam iyi olur. İ M dört mermisi iyi gider. Şöyle. Arkadaşlar gidelim. Zombileri aldırmadan. Dur lan dur. Oğlum ben gelmişim buraya. Durun lan oğlum. Gelmeyin lan bana. Güzel zırhımızı yeniledik. Oo bu şey yapıyor galiba. Zombileri direkt öldürüyor. Hasar veriyor ya da. O da patladı. Bizimkiler nerede?
Bizimkiler nerede bizimkiler? Oo, zehirliler gelmeye başladı. Ha, bizimkiler buradan ilerlemiş galiba. Yo. Bizimkiler benim açtığım yoldan ilerlemiş. Oğlum bir sakin gelin ya. Bir sakin gelin ya. Zaten canım çok az. O maşallah, ana baba günü burası. Burası ana baba günü. Şurayı şöyle bir temizleyelim abisi. Ben de madem bunları temizleyeyim burada. Ulan dur, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Dur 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 dur, biraz zırh alalım, zırh alalım. O Allah. Öldük, tekrardan öldük. Tekrardan öldük ama aa bitti. Dur. Spectate, ha, izleme. Her neyse arkadaşlar, artık burada videonun sonuna gelelim. Yani bu yayınlanan videoyu sizlere izletmek istedim. Belki aranızda izleyenler vardır, izlemeyenler de vardır belki. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sezonun son gameplay videosuydu. Yeni sezonda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.